Bu çağın bize taşıdığı hastalığımız, bilim, ilim israfıdır. Gereksiz kitaplardan, amel etmesi mümkün olmayan şeylerden, velev ki din kitabı olsun, okuma bir israf çeşididir. İlmihal biliyor musun? Namazda okuyacağın surelerin kıraate uygun olup olmadığı konusunda bir ders aldın mı? Okuduğun filan filozofun, İbn Rüşd'ün, İbn Sina'nın bu değerli kitabı seni kurtaracak mı kıyamet günü? Usulü fıkıh öğreniyorsun. Fıkıh biliyor musun? Taharet biliyor musun? Orucu biliyor musun? Sev secde nerelerde yapılacak biliyor musun? Ne yapacaksın usulü fıkıh? İmam-ı Azam'ın rakibi misin sen? İlimdeki aşırılıklar, birilerine galip gelmek için öğrenilen her şey, öbür Müslümanın herhangi bir şekilde senden üstün olmaması için kütüphanene koyduğun, masana koyup okuduğun her şey, dinlediğin sohbetin, felsefen, mantığın, neyin varsa İSRAF, İSRAF. O gerekli gereksiz konusu değil bu. Gerekli gereksizliği adamına göre belirleniyor. İlmihal yok, usulü fıkıh biliyorsun. Ne edeceksin sen İbn Rüşd'ü? Ne edeceksin sen İbn Sina'yı? Sana cami imamının tahareti öğretmesi lazım. Taharet yok, kıyafet var gibi oluyor bu o zaman. Bu sebeple bu çağın getirdiği hastalıklardan birisi de, aşırılıklardan birisi de gereksiz, senin için, senin çapın için gereksiz ilimlerle meşgul olmaktır. Buna tefsir de dahildir. Sabah namazını camide cemaatle kılmadıkça tefsir ilmi israftır. Çünkü Allah'ın acil emridir sabah namazı. Tesettür, huşu ve Allah-u Teala'nın kullarında görmeyi murad ettiği her şey, senin acilen hemen uygulamaya koyman gereken şeydi.